Aa! Anne teyze ben başka sıraya gidiyorum. Ben ya.
Alacağız. Diğer balonlar var.
Tam gidelim.
Eren gel tatlım.
Bir saniye Amine teyze.
Dön geri, dön geri.
Uçtunuz, uçtunuz. Hadi.
Dikkat edin, dikkat edin. Tamam, çok güzel, çok güzel. Aferin. Aman. Aman.
Ben kimseyle yapamayacağım aga be.
Sen o zaman iki çıkan arkadaşınla beraber yaparsın. Nasıldı oğlum?
Çok güzeldi. Rüzgar nerede?
Şimdi şu şeye binelim. Şu kaydırağa binelim.
Hadi
Kaydırağa, kaydırağa.